I'm gonna love you.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Turok serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız en son işte gemiden aşağı düştük, buzan yemişinden. Dinozorlar neyim çıktı karşımıza büyük büyük. Gerçi bir tane çıktı da. Kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım şimdi ne olacak. Nerede kaldıydık? Aynen o büyük dinozordan sonra böyle bir yere gelmiştik. Şu bazlama kafayla beraber gidiyorduk. Bakalım ne olacak. Hadi devam edelim. <clears throat> Oyun hoşuma gitti. Bayağı güzel. Bu oyun bittiğinde büyük ihtimal ya Outlast ikiyi çekerim, bilmiyorum. P U B G'yi alırsam P U B G'yi de çekebilirim. Bakalım duruma göre. Şu oyun bir bitsin de. Oo, yüksek lan buralar. Lan şişko. Ananı. Adam kayboldu. Neyse biz devam edelim. Bir bok aradığı yok zaten. Allah.
Which way now, smart guy?
Adam ışınlanıyor ya. At kafası. Bak gene dino dino sesleri geliyor. Üzerimize atlarlar neyim? Ananı. Oğlum yavaş olun, sakin olun lan. Hı. Tipini sıfatını sikeyim. Buradan mı gideceğiz? Aa aynen.
I'm gonna go check out that wreckage.
Konuşma lan. Ne diyor? Ünvan koptur. Helikopterin oraya git diyor anladığım kadarıyla. Şu pişleri ben bir vurayım da. Hop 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 hop. Nasıl geliyor lan iplerin oğlu? Vur lan vur. Ben helikopterin yanına gidiyorum. Ananı. Hadi hadi. Sike. Allah. Oğlum üstümüze atlanca da iyice bayıyormuş ha. Tamam. Ya. La sağ düşmüş. Allah. Oğlum. Bunlar ne lan böyle? Ya geri zekalı. O neydi la?
I don't like the sound of that.
Konuşma amcık. Aa mermi bitti senin yüzünden. Aa mermi varmış burada.
Enough of this.
Ne yapıyoruz? Şuradan mı gideceğiz?
Regroup at that giant skull.
Konuşma da takip et. Oğlum var ya büyük bir şey gelecek gibi ha.
E nereden gidiyoruz? Dur geliyorum, beni bekle at kafası. Peşimden ne oldu? Şimdi oraya gitmiş ya.
Here on a thick skull. I could have taken you out and no one would have known.
Follow ha adam follow diyor, tamam.
They'd have chalked it up to friendly fire.
Ha.
No, scratch that. You're no friend. You're a goddamn traitor. If I was a traitor, you'd already be dead. If you're not a traitor, then why'd you abandon your unit in Colombia?
Allah ölümlü ölümlü bir şeyler konuşuyorlar ama. Ulan keşke altyazı olsa ya.
You weren't there. You wouldn't understand. My brother was there. Yeah, that's right. Robert Slade. Ring a bell?
Evet amına kodumun oğlu.
He died on that mission.
Şuna bak.
Not like you. You turned and ran.
Şutun oğlu seni.
Your beef should be with Kane.
Şunu kemirin amına yiyin.
He's the reason your brother's dead. My beef is with both of you.
Sikini kopartın. Saldır oğlum. Lan bana değil amına kodumun. Sok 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 sok. Ananı avradını, bunlar büyük lan. Öldürün yiyin şunu amına. Alo ayağı neyimle kalkıyor iplerin oğluna bak. Lan öl.
Up to the skull before more show up.
Ananı avradını. Bekle beni bekle oç. Senin ananı avradını. Kaçıyor iplerin oğluna bak ya. Bize de alın zaten amına hiç. Şuna da almayın. Saldır oğlum. Bana değil bana gelme. Anasını siktiğim gelme bana. Ye ye onu ye. Ya niye ölüyorsun geri zekalı? Siktirin gidin siz de kodumuz. Sincapları sizi. Tek. Amına çarptı. Ayı. Ayının oğlu gel buraya. Ananın. Ya sağdan soldan gelmeyin. Siktir git. Sıçan ya.
Here, we can climb up these vines.
Şuradan biri tutup bunu çeksin paramparça etsin. Oğlum niye yavaşladınız lan?
What, you scared of heights?
Bunları alayım da o mermideyim. Ha ben de mi çıkacağım buradan? E'ye bas diyor. Fena çıkıyor ha.
You fall behind, you stay behind.
Geliyor.
Got it?
Konuşma da yürü. Ayı ne ana çarpışma yerini bul. Birazı Türkçe, birazı İngilizce. Ne, ne biçim çeviri yaptınız da neyse ona şükür. Senin rengin niye farklı? Bir üzerime üzerime geliyorlar ya. Aha helikopter mi lan şu? Oo burada büyük dinozorlar vardı manzarada. Bakayım. Bu ne oğlum?
Damn, why couldn't I get stuck with a son of a bitch like Weaver?
Amına koyayım map yüklenmiyor bende. Biri burada bura bozuk. Lan. Bu ne oğlum?
Checkpoint. Ana avradını sikim, oyun bozuldu. Beyler geldim. Oyuna bir yeniden başlattım. Oyuna bir şey oldu anasını satayım. Böyle bir yerden başladı. Herhalde orada oyunda bir sıkıntı vardı. Niye oldu anlamadım ama. Oradan atladıktan sonra çıktım, tekrar girdim. Buradan geldi. Galiba buraya atladık. Neyse devam edelim. Yani bir şey, normal bir şey gelmez başımıza. Buradan gidiyoruz değil mi lan? Oh yeah. Kanki ne yapıyoruz? Lan. Ne oğlum ben. Aferin lan sana. Aa, bunlar ne yapıyor? Saldırıyor mu? Aa, bunlar kolaymış lan. Ha bunlar otobur herhalde. Tamam. Yazık lan, sizi öldürmeyeceğim. Ne yapıyor kanki? Ü! Amına kodum. Sakin ol. Alo. Tamam. Ha aynen, oyun burada bok yediydi. Şurası gözükmüyordu. Tamam şimdi gelmiş. Buradan geçeceğiz mi? Ne yapacağız? Ha, C'ye basacağım. Aha bomba. Bomba neyle atıyoruz? Neyse kullanmam lazım oyunlarda. For Love Slate. Bu adam adı Slate galiba. <clears throat> Oğlum ben buradan geldim zaten ya. Beni bekle, beni bekle.
Let's go. Come on.
Ha, buradan gideceğiz. Tamam kanki geliyor. Go go go. Koca götlü seni. Araya bu bir sıçra iki kilo sıçar amına kodumun oğluna baksana. Gel gel. Aa dur. Ha space space diye yapınca böyle oluyormuş. İyiymiş lan. Oh yeah. Aa birini dojladım. Oğlum siz kimsiniz lan? Ha? İplerin oğluna bak ne biçim atlıyor. Siktir git. Oğlum dinozorlar fena ya.
I wonder what these things taste like.
Ah burada mı gittiydi oyun? Yok lan daha geçtim oraları ben. Bunun üstünden mi geçeceğiz lan?
Whiskey Company, come in.
Kırılırsa ne bakacağız?
Jack.
E şu kırılır mı? Kocaman küçük anasını satayım. <coughs> Abi bunlara sinsi sinsi yaklaşacak diyeceğim de kuş mu avlıyoruz amına?
My feet hurt. Walking sucks.
Aha. Bu ölmüş. İyi mermisini aldım. Ana! Ne yapıyorsun lan? O sürüne bak bak. Bırak bırak yesinler birbirini. Siktir et gel. Ananı s-
It, not these little things again.
Biraz karış ananı avradınız. Atla lan atla. Etinden korkanın kemiğini. Yumurta. Aha kırılıyor. Ananı sikeyim. Sinirlendi puştun oğlu. Oy. Oğlum bunlar bizim yumurtamız lan. Aha şuradan çıkacağız. Boş ver bunları, gel ya. Aa. Lan nasıl geldin de bak. Ne yapıyorsun sen? Bak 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 bak. Ekmek kafalı orospu çocuğu ya. Checkpoint aldık yine. Aha. Bizi alın lan amına kodumun oğulları.
Stay down. I don't want them to see us.
Ananı sikim düşüyordum lan. Orada. Aa no. Lan karargaha geldik, kurtulduk herhalde. Ne oldu?
That bridge is the only way across the valley. And that means we have to go through that base. Let's keep moving.
Base ne izliyor? Tamam base'e gidelim hadi.
Kane's guys have got some payback coming.
Gidelim kurtulak, zaten yakın gibi gözüküyor. Aa, bakalım. Dinozorlar mı yıkacak orayı, ne olacak? Oyuna yeni başladık anasını satayım. Bitmez herhalde.
Sounds like Kane's buddies messing with the raptors.
Acaba oyun uzun mu ya? Bak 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 bak. Ayıya bak. Geriden geriden geliyor. Lan! Ananı avradını.
Stay quiet, they'll kill each other off.
La siktir. Ne oldu? Hı? Niye kaçıyorsun? Gel gel sen de gel. Ha tamam tamam, birbirini öldürün. Oğlum düşman karargahı burada, adamlar bizi mi bastı, bizim mekanı mı bastı anlamadım. Ne yapıyorsun lan? Su mu çekiyorsun? Amına kodumun oğlu. Ben gidiyorum ya, sikerim. Gel şuradan siz sigrek bir şey olmaz. Dinozorlara bulaşmadan geçeceksin abi. Oy. Amına kodumun oğlu gördü ya. Yardım et oç. Ayağımı takıldı lan o sana. Dinozorlar öldürmüşler. Abi sen ne kadar çok vuruyorsun. Mermileri al, mermileri. Oy, H S yedi.
Siz hayırdır oğlum? Lan şuradan biri sıkıyor. Lan ölüyorum. Tamam. Sik kafalı uşak. Gel buraya. Ananı s- Ya. Amına kodumun. Lan A D yapıyorum. Oy. Kanlı mallı oldu ha. Evet.
I'm checking out the wreckage.
Ya seklere git. Aha. Ana. Yay lan. Ercan yay. Aha benim yayım. Ver onu bana. Uf. Bunlar neyse atılır ha.
This bow is for you. It represents your passage to the next level of training.
Gene bu adam. Oğlum bu adam bizim eğitmenimiz de herhalde.
Is this a joke?
Far from it. It's a pity that you're so ashamed of your heritage, Turok.
He, bıçakta da bu adam gösterdi.
Because it so happens that some of the most feared warriors of all time were the Kiowa Indian tribe, your ancestors.
Şeyde kavgada falan da. Eğitmenimiz galiba bu adam. Bunu mu arıyoruz ki?
And the bow was their weapon of choice. Ah, here we go.
Dinozor değil.
Stay low to the grass so I can't see you.
O neydi la? Dinozor dinozor.
That'd be a great weapon. If we were fighting General Custer.
Good yapın diyor. Siktir git, o adamı göz diktin amın oğlu. Hı? Hı? Amına kodum. İşlemiyor da. Aa yirmi dört. Ne bomba ok. Orada bir şey daha var neyse. Bakalım nasıl bir şeymiş sen merak ettim. O uçak uçak geçiyor ya. Aha. Oy manyak bir şey lan bu. Tamam tamam çok ananı. Amına kodumun oğlu niye sinsi geldin? Ya sikerim silah çek. Burada olmaz. Tamamdır. Şu mermileri alayım. İyi lan üç yüz mermi. Galiba üç yüzden fazla olmuyor. Sanırım bakayım. Aynen abi üç yüzden fazla olmuyor.
I don't see him.
Şimdi mantıklı olmuş. Onu düşüyordum. Şuradan gidiyoruz galiba. Ulan oyun iki bin sekizde çıkmış. Harbi manyak bir şey ya. Ananı sikeyim. Dur dur. Abi elleme. Abi. Ölüyorum amına kodumun oğulları.
Vallahi gidiyorduk ha. Harbi diyorum gidiyorduk. Oo, ne yapıyorsunuz lan? Aa, bu bizim tayfadan herhalde. Geri çekil, geri çekil lan. Amına kodumun o ekranı kaplıyor. Senin ananı avradını sikeyim ben. Yürü gidek ya, yürü. Amına kodumun Y P G'lileri. Buradan gelmemiş miydik lan biz zaten? Ha yok, biz şuradan geldik aynen. Ya. Aa. Ana. Bak dörde basınca, iki kere dörde basınca böyle oluyor. Yakın mesafede dinozorlar da iş yapar la bu. Oo, sekmiyor daha iyi, ben böyle giderim. Yakın uzak fark etmez her türlü. Siktir git amına kodum. Köşüman askerleri. Yok lan. Bu sol tıka bastığında sol, sağda sağa sıkıyormuş. Anladım. Dürbünü ananı. Ananı sikeyim. Gidin lan şunu, şuna sıkın. Gözüm kanıyor. Bombamı attın. Ya abi. Helal lan, hepsini öldürmüş ha. Çıkar çıkar kafanı çıkar. Gel gel. Abi vuramıyor. Hay elimi sikeyim. Karşıya atlarım diyeceğim de hiç sakat. Abi karşıya nasıl geçeceğiz biz? Ee? Ay <laughs> aklımı sikeyim. Ay ay. Bir dahaki checkpoint'te videoyu kapatayım, fazla olmasın çünkü renderlama falan çok uzun sürüyor ya. Hmm. Bölümler lan. Oğlum bu bu intihar lan. Geç burayı boş ver. Aa, nereye git? Anam. Allahu Ekber. Senin evladı seni. Ay. Lan ayı. Ağacı yıkacaksın.
Ha, oyun bokunu da çıkarmıyor. Hem dinozorla insanları böyle sürekli şey yapmıyor. Bir dinozor bir insan geliyor. Güzel olmuş. Baymıyor yani. Bak şu an double yaptı mesela. Aha. Ne yapıyorsunuz lan?
Let's split up and flank them. I'll go right.
Oğlum cephanelik mi la orada, dur. Aa elit. Ay uzun süre bekleyince ırzını amına. Abi adam ölmüyor ki. Oğlum var ya bu ok harbi fenaymış ha. Söndü. Aha dinozorlar geliyor. Gelmeden savuşturalım şunları. Oh. Oğlum burada mermi varsa kesin bir bokluk vardır burada, ben değil. Burada tamam. Ne diyorum, bu ses nereden geliyor? Ala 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 amına kodumun oğlu. Aha geldik. Oğlum bizim bizim üst değil mi lan yoksa bu kadar yakında şey mi olur anasını satayım?
We've got to find a way in.
Tamam bunlar bizim kankalar, bunlar zarar vermezler. Ne hold shift weapon mode. Ne diyorsun yarra? Shift'e basıyorum. Diğer shift mi? Başka shift mi var amına? Varmış. Ee, ne oldu? Ha anladım. Tamam tamam. İşte basıp bastığımızda tamam. Kanka selamun aleyküm. Kafanı sikem. Senin de götünü sikem. Senin de ananı sikem. Amına kodumun oğlu. O la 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 ananın amına. E sikeyim, nereden gördüler bunlar ananın? Orospu çocuğu sürpriz yumurta gibi çıktı ya. Allahu Ekber. Oğlum tecavüz atış yapıyorum. Sen neredesin geri zekalı? Bir bok aradın yok bari. Ateşlerin birazını içine al.
Amına çaktığımın canavarları. Merdimane. Boruların üstünden mi gideceğiz? Çık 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 tırman. Vay vay vay. Saça başa bak. Tam bir Y P G militanı ha. <laughs> Aha ok. Ben yay sen ok. Arı gibi zıplarım. Yok lan. Neydi lan o? Yay gibi zıplarım. Arı gibi sokarım. Amına kodumun doğurdukları. Oğlum buradan bok bok mu geçiyor lan? Vallahi üstüne girdik ha. Lan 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 lan. Ananızı sikeyim. Durun. Selamun aleyküm. Aha bomba. Suri bum bum. Oh yeah. Oğlum video çok uzun oldu ya. Sikeyim yine nü. Ne oldu? Hadi checkpoint al artık, video kapatacağım. İşte ya bunlar silah. Aa bu ne? Aha. Yeni silah mı? Ha bırakmasam olmaz mı? E bırak. Nasıl alacağım? Abi nasıl alacağım? Hold for of tear. Anlamadım ki. Ya ananı sikeyim. Almayacağım, vazgeçtim, hadi gidelim. Açıl. Abi. Hold for F tier. Al işte şunu hadi. G mi F mi ne anasının amı. Bir dakika ya. Ha tabancaya geldim. Oldu arkadaşlar. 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 Aha bak. Şöyle yaptım. E ne yapıyoruz? Çıkayım mı yere? Allah'ım sen sabır ver. Siktir git şaftını sikerim seni. Ananı sikeyim. Yaptığım işi sikeyim. Of.
İki özel ikili silahlar kullan son bölüm için. Gençler ben burada videoyu kapatayım artık.
We've got to find a way in.
Anasının amı. Ta neyse buradan sonra devam ederiz. Hatta ben biraz geçip başlatırım videoyu şu oralara gidip. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olun, like atın. Buraya kadar izliyorsunuz madem. Ee, bir on like civarında üçüncü bölümü atarım. Hadi sizleri seviyorum. Amına.